Merhaba, ben Rezzan Başgöl. Bundan iki sene önce Kadıköy iskelesinde düştüm. Sol kolumda parçalı kırık, kırık oluştu. Hastaneye kaldırdılar. Kerem Bey'i tavsiye ettiler. Bulduk. Geldi sağ olsun. Buna ben protez yapmayacağım. Kendi kemiğinden alacağım. Kalçamdan kemik aldı. E, omuz başı yaptı. Ve çok başarılı bir ameliyat oldu. Hiç acım olmadı, hiç sancım olmadı. Çok güzel bir ameliyat dönemi atlattım. Ee, şimdi çok sıhhatliyim. altı ay içinde hiçbir şeyin kalmayacak dedi. Gerçekten de altı ay içinde hiçbir şeyim kalmadı. Şu anda hele hiç düştüğümü hatırlamıyorum. Kolumun kırıldığını. Ee, gayet mutlu ve gayet sıhhatliyim. Ee, kolumu istediğim gibi kullanabiliyorum. Yükseğe kaldırabiliyorum. Ee, arkama getirip iç çamaşırımı ilikleyebiliyorum. Çok rahattım. Her açıdan çok rahatım. E bunu önce Kerem Bey'e, sonra Allah'a binlerce çok şükür. E, onun sayesinde oldu. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sonsuz minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.